Siz şöyle oturun, ben gözlükleri alıp geliyorum.
Ben senin oğlun olduğum zamanlar senden asla uzak kalamazdım. Seninle her konuyu konuşabiliyordum. Ama artık geriye hiçbir şey kalmadı. Bu albüm sana değer verdiğim bir insanı geri verebilir. Belki bizi birbirimize tekrar yaklaştırır.
Şey, adı Viraj Dobriyel'miş. Manali'de yaşıyormuş. Büyük bir şirketin sahibi, lüks bir evde yaşıyor. Bir sürü malı mülkü var ve bir sürü arabası.
Ya Canvi?
Janvi onun eşiymiş abla. Onu çok seviyormuş.
Madem onunla ilgili her şeyi öğrendin, Bay Bala'yı ara ve Viraj'ı eve bırakmasını söyle.
Seninle ilgili her şeyi biliyorum. Viraj.
Güz Masalı yeni bölümüyle Perşembe akşamı Kanal yedi'de.